Kafa topu iki çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu like'a yirmi like yirmi like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar ve oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar eskiden Kafa topu ikide oynuyordum. Yeniden devam ediyorum. Ama bir tane arkadaşlar hesabım vardı. O hesap gitmiş gitmiştir arkadaşlar. O hesap keşke geriden geri gelebilseydi arkadaşlar. Şimdi bir tane hesap açtım arkadaşlar. Bu hesapta da Kafa topu iki çekiyoruz. Ve arkadaşlar Kafa topu ikimiz başlıyor. Arkadaşlar biraz internetimiz çekmediği için oyuna yavaş yavaş giriyoruz. Biraz oyuna girebiliriz. Ve arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar oyunumuza girin. Girdik. Ve arkadaşlar hemen oyunumuza başlıyoruz. Ve arkadaşlar rakibimiz bu deli baştır.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Evet arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Ve maç başladı.
Hoppa bakalım.
İlk gol çok hızlı geldi.
Arkadaşlar ben eskiden yirmi yapmıştım seviyemi ama şimdi hesabım gittiği için seviyem iki.
Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Şansını kafayla denedi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü.
Bu adamla savaşmaya çalışıyoruz.
İşte gol! İşte gol!
Arkadaşlar gol geliyor. Haydi bakalım. Hop.
Hayır, hayır direkten döndü.
Bakalım vuranla bir koyayım.
Şansını üst tarafta havalandırdı.
Evet arkadaşlar. Gol attık. Arkadaşlar adam deli galiba.
Ceza sahasına
Ve bu golümüzü de attık arkadaşlar. Adam bir gol bile atamadı.
buluştu sayın seyirciler.
Arkadaşlar oyunumu, oyunumuzu kazanmamız kazanmamız çok imkanlıdır.
Maç bol gollü başladı. Aman Allah'ım, gol!
Arkadaşlar bir gol atmıştır.
Üstten gol peşinde.
Hadi bu golü gelsin hadi.
Bunu engelledi.
Evet arkadaşlar golü gel getirmeye çalışıyoruz.
Ve son kırk beş saniye gol.
Arkadaşlar golü o getirdi bu sefer.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Ve arkadaşlar bunu ona iki yaparsam çok sevineceğim.
Rakibinin altından gol peşinde.
Hop böyle böyle böyle.
İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor.
Bir de şöyle koy. Bir de şöyle koy. Bir de böyle.
Kafa vuruşu geldi.
Evet arkadaşlar yedi iki yaptık.
Gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar galiba ona iki yapacağız.
Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Alttan gol amaçlıyor. İşte gol! İşte gol!
Ve arkadaşlar dokuz iki yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar ve onuncu golümüz de geldi.
Gol geldi.
Adam ezik arkadaşlar.
Yerden yuvarladı. Hakemin düdüğü çalmasına işte bu kadar.
Vallahi arkadaşlar ezik diyoruz ama biraz üç gol attı bize.
Direkt son saniye golü olabilirdi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomu like atmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arka arkaya geldi.
Görüşürüz.